Bugün sizlere yapımı çok kolay bir börek tarifiyle geldim. Hadi hep birlikte görelim bakalım. 2 bardak ılık süt, yarım su bardağı tereyağı. Önce sıvı malzemelerimizi koyalım. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket toz maya, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettik. Hepsini karıştırıyoruz. Sıvı malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş biraz karıştırıp kıvamına göre tekrardan ilave edeceğim. Unumuzu elersek hamur işlerinde daha güzel sonuç elde ediyoruz. Böyle bir püf nokta vermiş olalım. Sıvı kısımlarda böyle çırptığımız zaman daha pürüzsüz bir hamur elde ediyoruz. Güzelce karışıyor. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamur işlerinde buna dikkat edin. Evet, hamurumuzu buraya aldım. Daha rahat son yoğurma işlemimizi yapmak için. Güzelce yoğruldu. Şimdi biraz daha burada böyle toparlayalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık güzel bir hamur oldu. Şimdi böyle bir kabımızı yağlıyoruz. Tereyağı veya bezelye. Susam serpiyoruz. Ve hamurumuzu alıyoruz. Böyle mayalanacak. Daha sonra burada şeklimizi vermek için görüşeceğiz inşallah. Şimdi mayalansın, üstünü örtelim güzelce. Mayalanmaya bırakalım. Evet, hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şeklimizi verelim. Elimi hafiften yağ batırıp şöyle bastırıyorum. Havasını alalım.
Şeklimizi verdik. Şimdi malzememizi peynir, pul biber, maydanoz, taze soğan karıştırdım. Peynir yaklaşık 1 su bardağı kadar. Siz içine patates, kıyma, daha farklı malzemelerle de yapabilirsiniz. Şimdi böyle aralarına sıkıştıracağız. Çok lezzetli, puf puf çok güzel bir börek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle aralarına sıkıştıracağız. İç malzememizi böyle aralara sıkıştırdım. Şimdi üzerine bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt, bir yemek kaşığı sıvı yağ karışımını karıştırdım. Üzerine böyle döküyorum. Her yerine eşit şekilde yayalım. Evet, sosumuzu da sürdük. Şimdi 180 derece fırına gönderelim. Kızardıktan sonra tekrar buluşalım inşallah. Evet, fırından çıktı böreğimiz. Biraz dinlensin, üzerine örteceğim. Dinlendikten sonra dilimleyip sizlere servis edip göstereceğim inşallah. Evet, dilimledim. Böyle. Çok güzel bir dokusu var. Hafif çıtır, içi yumuşacık. Çok güzel oldu. Daha sıcak tabii, dinlenecek biraz daha. Böyle yumuşacık bir kıvamda. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.